Kıymetli çalışma arkadaşlarım, bakan yardımcılarımız, genel müdürlerimiz, çok kıymetli TÜBİTAK Başkanım, TÜBİTAK'ın çok değerli temsilcileri, çok kıymetli öğretmenlerimiz, çok değerli ailelerimiz, 69 ilimizden gelen ailelerimiz, öğretmenlerimiz, göz nurumuz, geleceğimiz, kıymetli öğrencilerimiz, kıymetli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle böyle bir organizasyon ilk kez gerçekleşiyor. Hem Ortaöğretim Genel Müdürümüze hem TÜBİTAK Başkanımıza çok teşekkür ederim. Ama açılış konuşmasında da bahsettiğim gibi artık bunu her ay yapacağız. Ve biraz önce TÜBİTAK Başkanımızla da konuştuk. Masrafları bakanlık olarak biz üstleniyoruz. Çünkü TÜBİTAK'ın bütçesini çok fazla kullanmadan ama TÜBİTAK'ın o know-how'ını kullanarak, deneyimini kullanarak, becerisini kullanarak tüm öğrencilerimizi, lise öğrencilerimizi mümkün olduğu kadar 69 il değil, 81 ildeki temsili olarak öğrencilerimizi bu sürece katılarak Ankara'da ağırlayacağız. Her ay ağırlayacağız. Ve ben ilk kez böyle bir etkinliğin hem açılışına hem kapanışına katılıyorum. Ve mümkün olduğu kadar, programın el verdiği kadar hem açılışına hem de kapanışına katılıp sizlerle birlikte olacağım. Biz bakanlık olarak ne yapıyorsak sizler için yapıyoruz kıymetli arkadaşlar. Gerçekten sizlerden çok mutluyuz. Biraz önce genel müdürümüz çok endoktrinasyon yaptı ama onlara gerek yok. Gerçekten sizler hem akademik olarak becerili, hem ülkesini seven, ülkesinin gelecekte çok daha güçlü olması için dertlenen, çabalayan gençlerimizsiniz. Sizlerle büyük mutluluk duyuyoruz, sizlere güveniyoruz ve bakanlık olarak da her türlü imkanımızı sizler için seferber etmekten biz büyük mutluluk duyuyoruz. Biraz önce girişte öğrenci arkadaşlar vardı. İki tane arkadaş geldi, dedi ki ya siz açılışta hastaydınız. Size iyi baktılar mı? Tamam mı? Size çorba yapalım, çay yapalım dediler. Gerçekten büyük mutluluk duydum. Ya bizler, ha sizlersiniz evet. Birbirimizle hemhal oldukça, birbirimizin dertleriyle dertlendikçe, elle verdikçe gerçekten bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu coğrafyada, zorlu coğrafyada 1000 yıl kaldığı gibi binlerce yılda kalmaya devam edecektir. Gelecek yüzyıl Türkiye yüzyılıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın çerçevesini çizmiş olduğu Türkiye yüzyılıdır. İşte o Türkiye yüzyılının altlıklarını oluşturmaktaki en itici güç de eğitimdir. Onun için biz Eğitimde Allah'a şükür Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde evrenselleşme fazına geçtik. Eğitimin tüm kademelerinde okullaşma ile ilgili hiçbir sorunumuz kalmadı. Artık dün de bahsettiğim gibi kalite odaklı, kaliteyi sürekli iyileştirerek okul temelli bir şekilde okullarımızı çok daha güçlü hale getireceğiz. Ama bir şeye de öncelik vereceğiz. Dil, tarih ve coğrafya bilincini hem öğrencilerimiz nezdinde hem de öğretmenlerimiz nezdinde çok daha güçlü hale getireceğiz. Çünkü dilimizi bilmezsek kültürümüzü bilemeyiz. Tarihimizi bilmezsek serüvenimizi bilemeyiz. Coğrafyamızı bilmezsek nerede bulunduğumuzu, bu zamanda, bu mekanda hangi sorumluluklarla yüklendiğimizi farkına varamayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve aziz milleti sadece bu coğrafya için değil, tüm dünya için çok kritik. Ben inanıyorum ki sizler de bu sorumlulukla çalışmalarınıza yön veriyorsunuz. Burada yarışmada başarılı olan, başarılı olmayan herkesi ben başarılı olarak değerlendiriyorum. Buraya gelmek, gelmek için yolculuğa çıkmak başarının bizatihi kendisidir. İşte bizler de buradaki süreçlerinizi sadece bilimsel aktivite yarışma olarak değil, aynı zamanda tarihi zenginliklerimizi gezerek renkli 3-4 gün geçirmenizi arzuluyoruz. Biraz önce öğrencilerimizle konuşurken Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ne gitmediğinizi öğrendim. İnşallah ödül töreninden sonra da arkadaşlar organize edecekler. Sizleri Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ne götürecekler. Çünkü amacımız sadece şey değil, burada yarışma değil, sizlerin bu medeniyetin geçmişini, kurucu figürlerini yakından tanımanız ve süreçleri ona göre planlamanız. Biraz önce başkanımız da bahsetti. İki kritik nokta, matematik ve çevre. İkisi de bakanlık olarak bizim en öncelik verdiğimiz alanların başında geliyor. Matematik seferberliğini zaten TÜBİTAK'la birlikte yürütüyoruz. Çevre bağlamında da gerçekten son bir yılda çok önemli atılımlar yaptık. Emine Erdoğan hanımefendinin himayesinde öncelikle çevre eylem planını Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan sonra ilk açıklayan bakanlık biziz. Her ilçede en az bir tane olmak üzere çevre dostu 1000 okul yaptık. 2023 yılında tüm okullarımızı çevre dostu okul yapacağız. GES'iyle, yağmur toplama ünitesiyle, atıkların değerlendirildiği üniteyle, sıfır atık kütüphanesiyle öğrencilerimizin çevresiyle, doğayla ilişkisini çok daha organik hale getireceğiz. Yine 2023 yılında en fazla enerji tüketen 1000 okulumuza 60 megawatt güç kapasitesine sahip olan GES kuracağız. Yine biliyorsunuz müfredatta değişiklik yaptık ve ilk kez 6, 7 ve 8. sınıflar için çevre ve iklim değişikliği seçmeli dersini koyduk. İşte bu iki temayı 2023 yılında da istikrarlı bir şekilde takip edeceğiz ve her türlü desteği sağlayacağız. Ben tekrar, hepiniz heyecanlısınız, ödüllerinizi bekliyorsunuz. Hepinizi kutluyorum, ailelerini kutluyorum, ailelerinizi kutluyorum. Sizlere büyük emek sarf eden o fedakar öğretmenlerimizi kutluyorum. Ve en sonda bakanlığımızın değerli çalışma arkadaşlarını ve kıymetli başkanımı, TÜBİTAK başkanımızı ve çalışma arkadaşlarını kutluyorum. Hepinize başarılar diliyorum. 2023 yılının yeni yılında hepinize, hepimize, tüm insanlığa sağlık, mutluluk ve barış getirmesi temennisiyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Daha coşkulu, daha güzel alkış alalım Ahmet için. Ve matematik alanında birincilik ödülü kazanan öğrencilerimiz. Sizler ülkeniz için çalışmaya, kendinizi geliştirmeye devam ettiğiniz sürece bu hem sizin için hem de ülkemiz için çok büyük kazançlar sağlayacak. Bir kez daha lütfen coşkulu bir alkış alabilir miyiz onlar için? Evet sevgili öğrenci arkadaşlar.